Piyasalarda koronavirüs salgını dolayısıyla yaşanan durgunluk sürerken güvenli liman olarak görülen altın fiyatlarındaki yükseliş devam ediyor.
Altının gram fiyatı ve vatandaşların gözdesi çeyrek altındaki son durum merak ediliyor. Yatırımcıların sığındığı güvenli liman olan altın yükselişini sürdürüyor.
Burada çok afaki bir yükseliş var. Hem 24 ayar gram altında 390 liraları buldu. Biz 2020'nin sonu itibariyle veya 2020 yılının ikinci yarısı itibariyle 290-390 liraları görür diyorduk. 2020'nin ilk çeyreğinde 390 liraları gördü.
Artan fiyatıyla altın yatırımcısının yüzünü güldürüyor ancak bu durum satışlara yansımıyor. Sarraflar ve Kuyumcular Derneği Başkanı Mehmet Kuşdemir, bunda salgın dolayısıyla kısıtlı çalışma saatlerinin etkisi olduğunu belirtiyor.
Şimdi efendim fiziki altın piyasada yok. Fiyatlar da koronavirüsünün piyasaya kilitlemesi nedeniyle müthiş bir şekilde hem dünyada hem iç piyasada yükseliş gösterdi. Peki bunun karşılığı satış var mı? Satış yok. Esnafımızın bir kısmı siz de görmüşsünüzdür. Bir kısmı kapalı, bir kısmı da 11 ile 4 saatleri arasında açıyor, satış yapıyor. Bu yükseliş nedendir dersek, virüsün hem dünya ekonomisine hem Konya ekonomisine, Türkiye ekonomisine verdiği korku.
Çeyrek altının 650 TL'ye kadar yükseldiğini ifade eden Kuşdemir, sektördeki durgunluğu genellikle yaz aylarında yapılan düğünlerin ertelenmesine de bağlıyor.
Şimdi bir çeyrek altını düşünün, 650 lira. Biz hediyeleşen bir toplum olmamıza rağmen düğün sezonu, harman sezonu, şimdi düğünler iptal. Düğün salonları iptal. Tamam, bir rahatlama dönemine doğru giriyoruz ama gene de düğünler yapılamıyor. İnsanlar hediyeleşemiyor, insanlar altın alamıyor. Ona rağmen altın ve çeyreğin 650 lira olması biraz şaşırtıcı.